Sempozyumun sonuna geliyoruz inşallah. Biraz sonra sevgili hocamız dua yaparak sempozyumu kapamış bulunacak. Siz sevgili kardeşlerimiz ve değerli misafirler, bazı arkadaşlarımız dün geceyi yolda geçirdiler. Sabah erken saatte burada oldular ve şu saate kadar salonu boşaltmayıp coşkuyla, alkışlarıyla misafirlerimize ve konuşmacılara destek verdiler. Sizin bu samimiyetinizi ve fedakarlığınızı tebrik ediyoruz. İnşallah biraz sonra getireceğimiz salavat-ı şerifeler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a o salavatları götüren gezgin melaikeler tarafından götürülür de ona olan muhabbetimizi, bağlılığımızı bir kez daha hep beraber burada perçinlemiş oluruz inşallah. Ve duaya da hep beraber samimane ve içten amin diyerek o aminlerimiz öyle gitmeli ki buraya katılamadıkları halde müminler kardeştir hakikatıyla samimane dualarımıza amin diyecek olan dünyanın öbür ucundaki Müslüman kardeşlerimiz de inşallah ondan hissedar olurlar ve hissederler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem efendim, sevgili kardeşlerim, kıymetli misafirler. Öncelikle üç aylarınızı ve içindeki mübarek gün ve gecelerinizi tebrik ederiz.
Bütün Müslüman kardeşlerimiz için yapacağımız duaların Cenab-ı Allah'tan kabulünü niyaz ederiz. Sempozyuma katılarak bizlere şeref verdiniz. Konuşmalarından istifade ettiğimiz kardeşlerimize ve değerli misafirlerimize ve aziz dinleyicilerimize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Allah'a sonsuz şükürler olsun ki beşinci Milletler Arası Bediüzzaman ve Risale-i Nur Sempozyumunu en güzel bir şekilde tamamladık, istifade ettik. Bu birlikteliğimizin İttihad-ı İslam'a bir katkı sağlamasını Rabbimizden diliyoruz. Bizler şu sempozyumdan ayrılırken İttihad-ı İslam noktasında bizlere düşen görev nedir? Bu kutsi hedef için gerek fert fert, gerekse hep birlikte neler yapabiliriz? Nasıl bir katkı sağlayabiliriz düşüncesiyle dönüyoruz. Bizler tevhid dininin mensupları olarak sadece kendimizi düşünemeyiz. Bütün Müslüman kardeşlerimizi de düşünmek mecburiyetindeyiz. Bunun için öncelikle her birimize İslam'a hizmet heyecanıyla coşan canlı bir ruh lazım. Hayatımızın en önemli gayesi yapacağımız bir iman ve şuur lazım. Şu salonu dolduran çok aziz kardeşlerimiz, bizler İslam medeniyetinin yükselerek bütün dünyaya barışı, huzuru ve hakiki insaniyeti hakim kılması için gayret etmeliyiz. Bu itibarla hepimizin omuzlarında büyük bir mesuliyet var. İttihad-ı İslam noktasında yapacağımız çalışmalar inşallah bu ümmetin geleceğini kurtaracaktır. Madem bizler Kur'an'a dayanan, hüdaya tabi olan bir milletiz, öyleyse innemel müminune ihvetun, müminler muhakkak kardeştir hakikatini iliklerine kadar hisseden sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisine binaen Müslümanların dertleriyle dertlenen bir ümmet olmalıyız. Bizler tarih boyunca aynı kaderi paylaştık.
Asırlardır beraber güldük, beraber ağladık. Kudüs'ün Haçlılar tarafından işgaline beraber üzüldüğümüz gibi İstanbul'un fethine de hep beraber sevindik. Bugün de aynı hisleri paylaşıyoruz. Suriye'ye, Filistin'e hep beraber üzülüyor, zalimlerin zulmünden kurtulan Müslümanlara hep beraber seviniyoruz. Bir asır öncesinden bizlere seslenen Üstad Bediüzzaman, şu muasırlarım varsın beni dinlemesinler. Ne yapayım? Acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaktır ifadeleriyle bu günleri müjdeliyordu. Kıymetli misafirlerimiz, biz Müslümanlar tek bir milletiz. Bir olan Allah'a inanıyoruz. Aynı peygamberi kabul ediyor, aynı kitabı okuyoruz. Aynı kıbleye dönüyor, aynı Zat-ı Zülcelal'e ellerimizi açıyoruz. Madem dinimiz bir, kitabımız bir, malikimiz bir, peygamberimiz birdir, öyleyse sinelerimiz de bir olmalı, ayrı olmamalıdır. Ülkelerimiz arasında çizilen suni sınırlar bizim kalplerimizdeki muhabbetin kucaklaşmasına engel olmamalıdır. Doğduğunda ümmeti, ümmeti diyen, Miraç'ta ümmetini düşünen, mahşer gününün dehşeti içinde ümmeti diyen bir peygamberin tabileri olarak bizler de aynı düşünce içinde olmalıyız. Himmetimizi yüksek tutmalı, İslam dünyasının birliği ve yükselmesi için çalışmalıyız. Bediüzzaman Hazretleri bizim üç büyük düşmanımızın cehalet, zaruret ve ihtilaf olduğunu söyler. Bugün İslam coğrafyasında şöyle bir tabloyu özlemekteyiz. Ömrü boyunca kardeşlik dersi veren bir peygamberin ümmeti olarak birlik ve beraberlik içinde olmalıyız.
Çalışmayı emreden bir dinin mensupları olarak manen ve maddeten terakki içinde olmalıyız. Bütün ilimlerin hazinesi olan bir kitaba iman etmiş olmakla şu ilim ve teknoloji asrında en yüksek seviyede biz olmalıyız. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas te'murune bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Bu zamanda Allah'ın dinini yüceltmek maddeten terakkiye bağlıdır. Bunun için bir olmalıyız. Beraber olmalıyız ki güçlü olalım. Ayrı ayrıyken mağlup düştüğümüz düşmanlarımıza karşı birlikteki kuvvetle mukabele etmeliyiz. Unutmamalıyız ki Allah'ın rahmeti cemaatin üzerindedir. Çok aziz misafirlerimiz, eğer biz İslamiyet'in güzel ahlakını ve imanın hakikatlerini hayatımızla gösterirsek, sair dinlerin tabileri elbette cemaatlerle İslamiyet'e girecekler. Belki küre-i arzın bazı kıtaları ve devletleri de İslamiyet'e dahil olacaklardır. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse önce kendimizden başlamalıyız. Yalandan, ihtilaftan, birbirimize düşmanlıktan ve emsali kötü hasletlerden, yılandan, akrepten çekindiğimiz gibi çekinmeliyiz. Doğruluğa, kardeşliğe, İslam'ın emrettiği güzel ahlaka dört elle sarılmalıyız. Çünkü sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Kema tekûnûne yuvella aleyküm. Nasıl olursanız öyle idare edilirsiniz. Bizler istikametle yaşarsak emin olunuz ki idarecilerimiz de adaletle vazifelerini yapacaklardır.
Sevgili kardeşlerimiz, rızayı ilahi esas maksadımızdır. Müminler arasında tenkit, kıskançlık ve düşmanlık büyük bir hastalıktır. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızların kuvveti dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Dünyanın öbür ucundaki bir kardeşimizin muvaffakiyeti hepimiz için iftihar vesilesidir. Salonun çoğunluğunu teşkil eden genç kardeşlerimiz, sizler bu ümmetin ümidisiniz. Hususen sizlere büyük görevler düşmektedir. İnşallah ittihad-ı İslam sizin omuzlarınızda yükselecektir. Onun için himmet ve gayretinizi yüksek tutmalı, hedefinize bütün İslam alemini koymalısınız. İslam dünyasının çeşitli ülkelerinden teşrif eden değerli misafirlerimiz, ülkenize döndüğünüzde Hayrat Vakfı mensuplarının en kalbi selamlarını götürün ve deyin ki, sizi görmedikleri halde candan seven, üzüldüğünüzde üzülen, sevinçlerinizi paylaşan kardeşleriniz var. Üstad Bediüzzaman'ın bir asır önceden verdiği bir müjdeyi artık vaktinin geldiği inancıyla bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. İstikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak ve hakim hakaiki Kur'aniye ve imaniye olacaktır. Hayrat Vakfı kurucusu Bediüzzaman Hazretlerinin Hayrül Halefi, tevafuklu Kur'an-ı Kerim'in katibi olan sevgili üstadımız Seyit Ahmet Hüsrev Altınbaşak Hazretlerini de burada hayırla anmak istiyorum.
Bir ay kadar önce bir kardeşimizin rüyasında beni Ankara'ya götürün buyurmuşlar. Bu sabah Afganistan müftüsü kardeşimizin rüyasında Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin de Ankara'da olması şüphesiz ki büyüklerimizin himmet ve tasarruflarının devamını göstermektedir. Maneviyattan desteklenen kardeşlerimizin Allah'ın yardımıyla yapamayacağı hizmet yoktur. Değerli misafirlerimizin bu yöndeki hüsnü teveccühlerini dua olarak kabul ediyor, dualarının devamını bekliyoruz. İttihadı aile, ailede birlik, ittihad-ı İslam'ı inşallah netice verecektir. Bu sempozyuma katılarak destek veren hanım kardeşlerimizi de vakfımız adına teşekkür ediyoruz. Sizler dine hizmet için koşturan gençlerin annelerisiniz. Çocuklarınıza vereceğiniz terbiye ve ahlakta babalardan daha öndesiniz. Anneler ağlamasın diye kendi annelerinden ayrılarak uzak memleketlere nurun yayılması için hizmet aşkıyla giden vakıf kardeşlerimizi de burada hayırla yad eder, hizmetlerinde muvaffakiyetler dileriz. Sözlerimi burada tamamlarken hepinizi tekrar en kalbi muhabbetlerimizle selamlıyoruz. Ayrıca sempozyumda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, destek veren kamu ve sivil toplum kuruluşlarına, güvenlik görevlisi arkadaşlara, Ankara Kapalı Spor Salonu idareci ve personeline destek ve katkılarından dolayı Hayrat Vakfı olarak çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.